Hadi. Ana! Şşş! Gel. Bizi yanına kovar mı? Kime diyorsun? Şşş! Bizi yanına kovar mı ki? Yavaş! Az yavaş! Ne oldu? Ne olacak? Tabanlarım şişti. Demedin mi gelme diye? Beni de yavaşlatıyor. Niye gel? işim Bunları da bela ettim başıma. Hadi. Al işte geç kaldık. Koş. Çocuklar, burada ne işiniz var? Nasıl bindiniz siz? Aşağı köyün oradan geldik. Koştuk da ettik valla. Tamam ama benim sizi indirmem lazım. Neyin mesi ya? Biz te nereden geldik sen biliyor musun? Şu tepeleri aşıkta geldik. Ama... Hem bu Atatürk'ün treni değil mi? Öyle. Atatürk'ün treni. Hem biz onlar çiçek getirdik. Ne güzel çiçeklermiş bunlar böyle. Biz de bu memleketin yurttaşıyız. Bizim de yerimiz var burada. Doğru. Artık kimsenin tebaası değiliz. Öyleyse bırak da geçek işte. Ne diyeyim? Nasıl söyleyeyim? Çocuklar. Sen bizi çocuk belli ama bizim her bir şeyden haberimiz var. Ajanstan söylediler. O gitse de bizi bırakmaz dediler. Biz şimdi nasıl bırakalım onu?